Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3. seramızdayız. Bu seraya neler yaptık, neler diktik, neler yapıyoruz ya da yapacağız. Bunların bilgisini vereceğim size. Bu seramıza şöyle bir göstereyim. Neler yapıyoruz, yapacağız ya da yaptık. Önceki videolarımızda da anlattığım gibi fideleri dikmiştik. İşte ata tohumlarımız vardı. Sipariş ettiğimiz ata tohumlarımız vardı. Onlar bitmedi maalesef. Kök çürüklüğü oldu. Yani biz tohumları diktik. Soğuk çok oldu. O yüzden tohumlarımız bitmedi ve çürüdü. Biz de onun için sipariş verdik. Fide siparişi. Fidelerimiz geldi. Onları fideledik ve fidelerimiz büyüdüler. Büyüdüğü için de bunlar sırık domatesi, sırık salatalığı ve fasulye. Sırık fasulyesi. Bu kenarlarda da otlar vardı, onları yolduk. Burada şimdi ıspanaklar var. Normalde kışın buraya ıspanak ekmiştik. Ispanak, soğan, roka ve tere ekmiştik. Onlardan kalanlar, hani onları koparmadık yeriz diye. Şimdi domateslere gelelim. Bu domatesler sırık domatesi, daha verimli oluyor. Otlarını temizledik. Sırayla iplerini bağlıyoruz. İpleri bağlandıktan sonra bu domatesler budanıyor. Nasıl budanıyor? Bir tane ana gövde bırakıyoruz. Geri kalan çiçek olmamış, açmamış yan dalları kesiyoruz. Eğer bu dalları kesmezsek kökten gelen bütün vitamin ya da mineraller hep yan dallara gidiyor ve domatese, çiçeğe hiçbir şekilde katkı sağlamıyor. Onun için yanları kesiyoruz. Ortaya bir ana dal bırakıyoruz. Onu da ipe sardırıp büyümesini, uzamasını sağlıyoruz. Bu seranın boyu yüksek olduğu için daha iyi olacağını düşündük. Diğer yan taraftaki seramızın boyu kısa. Boyu kısa olduğu için oraya biber, patlıcan ve salatalık ektik. Biliyorsunuz salatalık daha çok kazandırıyor diyelim. Daha çok verim alabiliyoruz ve daha çabuk oluyor domatese göre ya da işte fasulyeye göre.
O yüzden salatalık ektik. Evet, şimdi buralarda da soğanlarımız var. Soğan ektiğimizi söylemiştik. Evet, domateslerimizin budanmış olan yerleri var. Şimdi sizlere orayı göstereceğim. Bakın salatalıkların da öyle. Salatalıkları da ipledikten sonra budama işlemi yapacağız. Şimdi domateslerin budanmış yerine götüreceğim sizi. Nasıl budandığını, ne yaptığımızı göstereceğim. Bu domatesleri yan yana diktik. Birbirinden kuvvet alıp büyüsün diye. Salatalıkları da öyle. Fasulyeleri arasına mesafe koyduk. Çünkü sardığı zaman sarıp gidiyor. Yani arasından geçemeyiz, göremeyiz, toplayamayız diye. Ama domates de öyle olmuyor ya da salatalık da öyle olmuyor. Onun için onları böyle yan yana diktik. Zaten bazıları büyümüş, bazıları büyümemiş. Mesela bakın bu yan dalları keseceğiz hep. Budamasını yaparken de budama makasıyla yapın. Elinizle koparmayın. Yoksa zarar verirsiniz fidelere. Bakın bu mesela bayağı salmış kendini. Onu toplayacağız. Düzelteceğiz. Yapacağız bir şeyler. Evet, bakın bunlar dün budandı. Böyle kalacak. Tek bir ana gövde. Bakın domatesleri de var, çiçeklerimiz de var. Tek bir ana gövde kalacak. Yoksa verim alamazsınız. Doğru düzgün üretemezsiniz ve yazık olur. Bunları da böyle ortalığa attık. Zaten kesildiği için, budandığı için yeniden büyüyemezler. Bunları böyle budayacağız. Sonrasında ip çekeceğiz ve devam edeceğiz. Salatalık da aynı şekilde. Salatalığın da ilk alt yapraklarını koparıyoruz. Tabi büyüdükçe yine onun da budama işlemi devam edecek. Ben dün burayı iplemiştim. Biraz bol yapmışım. Normalde böyle olması gerekiyormuş. Ben bol yaptığım için muhtemelen bunları yeniden elden geçireceğiz. İplerini sıkılaştıracağız. Arada fazla ipler de var. Şimdi salatalığı göstereceğim size. Bakın burada meyveleri de var. Bazı meyveler gidecek. Koparacağız onları. Yoksa verim, ürün alamayız.
Burayı da göstereyim size. Bakın bu ipleri bayağı bol bağlamışım. Ya üstten ya alttan sıkılaştıracağız onları. Ben bilmiyordum. Aynı fasulye gibi bol bol bağladım. İşte bol olmayacakmış. Bilmemenin cezası. Artık burayı yeniden yapacağım. Bakın şu aralarda biten domatesler var. Geçen yıl burada domates vardı. Sera yoktu. Normalde hibrit domatesdi. Hibrit domates bitmemesi gerekiyor. Yani yeniden olmaması gerekiyordu. Ama bitse bile ürün vermezmiş. Domatesi meyvesi olmazmış sebzenin. Ben onu bilmiyordum. Buradaki salatalıklar küçük. Bakın dün daha küçüklerdi. Bugün biraz daha büyümüşler. Dün bayağı bir rüzgarlıydı hava. Bugün de rüzgarlı ama dışarısı soğuk. O yüzden burada havalandırma vardı. Orayı kapattık. Bakın salatalıklar da bayağı var salatalığı. Ama alt dallarını budayacaklar. Budanması gerekiyor. Yoksa iyi sebze ürün alamayız. Şimdi buradan fasulyeye geçiyoruz. Fasulye yer fasulyesi değil. Sırık fasulyesi. 5 sıraydı ama son sıra pek bitmedi. O yüzden 4 sırası var burada. Fasulyeyi buraya ektik. Neden diye sorarsanız çünkü burası daha yüksek. Bakın yukarıdaki teller var. Tel çektik yukarıya. Ve telleri sabitledik. Kayıyorlardı. Fasulyelerimiz de böyle. Geçenlerde otunu aldım. Küçücüklerdi. Şimdi kocaman oldular. Büyümeye devam ediyorlar. Buraya da ipini çektik. İpleri sardırdık. Yoksa hani ilk önce bir siz kendinizin sardırması gerekiyor. Yoksa tutmuyorlar. Bakın. Bu kenarlarda da şey var. Ne derler? Şunları da alayım. Bunlar burada kalmış diyeceğim ama fasulyeler için bırakmışlar muhtemelen. Bunlar da kelepçeler. İpleri şöyle şuraya geçiriyorsunuz. Bakın şurada yeri var. Göstereceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Burada yeri var. Şöyle kapatıyorsunuz. Bunları seneye yeniden kullanabiliyorsunuz. Şöyle bastırdığınız zaman açılıyor.
Bu ipleri biz seneye yeniden toplayacağız. Yani toplayacağız derken yukarıdaki tellerin üstüne atacağız. Sonra işte yeniden süreceğiz bahçeyi. Yeniden hazır hale getirdiğimiz zaman buraya yine işte domates, salatalık, fasulye ektiğimiz zaman aynı ipleri kullanabileceğiz. O yüzden çok iyi oluyor. Yani yeniden bu yılki gibi zahmet, yani emek harcamıyoruz. Onun için bu yıl bayağı bir uğraştırıcı oluyor. Hani ipleri çekiyoruz. Merdivenle alttan bağlıyoruz falan filan. Sulama sistemini de biliyorsunuz zaten. Damlama sistemiyle sulama yapıyoruz. Evet, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.